Hiçbir şeyden çekmedi dünyada. Nasırdan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkâr da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle. To be or not to be, kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlerin. Tüfeğini depoya koydular. Esbabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir ruziyar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla ölüm Allah'ın emri ayrılık olmasaydı